1967, kasabanın sessiz sokakları ormanın derinliklerindeki o lanetli hastanenin gölgesiyle kararıyordu. Kimsenin cesaret edemediği, adını bile fısıldamaya korktuğu bir yer. Peki bu hastanenin duvarları arasında hangi korkunç sırlar saklıydı? Akıl hastalığına çare arayan masum insanların şeytani deneylere kurban edildiği bu yerde Lena'nın kayboluşuyla her şey değişti. O andan itibaren kasabayı saran karanlık bir lanet geride bırakılan her şeyi takip etmeye başladı. Bu videoda 1967'de başlayan ve kasaba halkının ruhlarını sonsuza dek esir alan lanetin tüyler ürpertici hikayesini keşfedeceksiniz. Hastanede kaybolan kadınların ortak noktası neydi? Kasaba halkı bu lanetten kaçabilecek miydi? Şeytani varlıklar geride bırakılanları neden takip ediyordu? 1967'de başlayan bu kabus günümüzde hala devam ediyor olabilir mi? Bu tüyler ürpertici hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. 1967 yılıydı. Kasaba halkı uzaklarda, ormanın derinliklerinde terk edilmiş bir akıl hastanesinin varlığını bilmesine rağmen kimse bu hastaneye yaklaşmazdı. O hastanenin adı bile kimse tarafından telaffuz edilmezdi. Kasaba onun varlığını adeta unutur gibi yaşar, içindeki dehşetle ilgili kimse konuşmazdı. Ama içeride yaşananlar yıllarca kasaba halkının korkulu rüyası haline gelmişti. Hastanenin duvarları arasında hiç kimsenin cesaret edemediği karanlık bir geçmiş vardı. Bir zamanlar burada tedavi amaçlı gelen hastalar doktorlar tarafından korkunç deneylere tabi tutulmuştu. Akıl hastalığının tedavi edilmesinin ötesine geçilmiş, hastalar birer denek haline getirilmişti. Zamanla hastalar o kadar acı çekmişlerdi ki kimse bu insanların normal bir şekilde tedavi edildiğini düşünmüyordu. Ancak hastanenin gerçek karanlık sırrı yıllar sonra ortaya çıkacaktı. İlk kaybolan kadın Lena'dı. Lena hastaneye bir yıl önce getirilmişti. Anlatılana göre akıl sağlığı oldukça bozuktu. Geceleri korkunç kabuslar görür, bir şeylerin onu izlediğini iddia ederdi. Hastanedeki diğer hastalar onu garip bulur, bazen gözlerinde bir korku hissederlerdi. Ancak zamanla Lena sessizleşmiş ve eski korkularından kurtulmuş gibi görünmüştü. Bir sabah hemşireler Lena'nın odasında garip bir sessizlik fark ettiler. Kapıyı çaldıklarında hiçbir cevap alamadılar. İçeri girmeye karar verdiklerinde ise Lena'yı yatakta hareketsiz bir şekilde buldular. Gözleri sanki bir şeyleri izler gibi boş bir şekilde odada dalıp gitmişti. Onun odasında garip bir soğukluk vardı. Ertesi sabah Lena'nın cesedi hastanenin en uzak odasında bulundu. Ancak bu beden kimseye ait değildi. Cesedi işkence izleriyle doluydu. Garip olan şey Lena'nın gözlerinin ölü olmasına rağmen bir yere odaklanmış gibi görünmesiydi. Hemşirelerin ve diğer hastaların anlattıklarına göre Lena'nın son anlarında baktığı şey gerçek bir şey değildi. O bakış bambaşka bir dünyaya ait gibi bir izlenim bırakıyordu. Kadınlar Lena'nın odasında ölümünden önce ruhunun bir şekilde başka bir yere çekildiğini hissediyorlardı. Ancak bu hissin ne olduğunu kimse anlayamıyordu. Lena'nın ölümünden sonra hastanede korku giderek yayılmaya başladı. Her geçen gün daha fazla hasta korkularını ve tuhaf deneyimlerini birbirlerine anlatıyordu. Hastalar gece yarısı bir şeylerin onları izlediğini söylüyor, kimi zaman sesler duyduklarını iddia ediyorlardı.
Hastane karanlık bir atmosferin içinde hızla sarmalanıyordu. O kadar ki bir gün gece vardiyasındaki hemşireler hastaların çığlıklarını duydular. Hepsi odalarından fırlayarak koridorlarda koşmaya başladılar. Bir şey vardı, bir şey onları takip ediyordu. Kadınlar gözlerinde korkuyla hastaneyi terk etmeye çalışıyorlardı. Ancak bir şey vardı. Sanki görünmeyen bir el onları takip ediyordu. O gece hastalarından biri daha kayboldu. Bir başka kadın, adı Sara, sabaha kadar yatak odasında hiçbir hareket yapmadan kaldı. Hemşireler sabah kapısını açtıklarında Sara'nın bedeni garip bir şekilde yerinden kaymıştı ama hala yataktaydı. Üzerinde hiçbir yara izine rastlanmadı fakat bir korku vardı. Kadınlar Sara'nın odasında bir karanlık varlık olduğunu hissedebiliyordu. Hemşirelerin söylediğine göre o gece odada öyle bir güç vardı ki sanki bir şey bu kadının ruhunu çekmişti. Fakat bedeni bir şeyin onu tutmaya çalıştığı gibi sıkı sıkı yataktaydı. Her geçen gün hastanedeki korku arttı. Kadınlar odalarındaki karanlık köşelerde bir şeylerin hareket ettiğini iddia ediyorlar, geceyi uyuyarak geçirebilmek için mücadele ediyorlardı. Odaya giren bir hemşire başka bir kadının cesediyle karşılaştığında o an bir şeyin yanlış olduğunu fark etti. Cesedin etrafında hiçbir iz yoktu. Sadece garip bir soğukluk vardı. Kadınlar gece yarısı tuhaf sesler duymaya başladılar. Sanki biri onları çağırıyor gibiydi. Ama kimse o karanlık varlıkların ne olduğunu bilmiyordu. Bir grup kadın hastaneden kaçmaya karar verdi. Kaçmak onlara tek kurtuluş yolu gibi görünüyordu. Geceyi sabaha ulaştırmak için hastanenin karanlık koridorlarını terk etmeye başladılar. Ancak onların kaçışı yalnızca başka bir korku dalgasının başlangıcıydı. Kadınlar birer birer hastaneden uzaklaşmaya çalışırken ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladılar. Ama orada onları bekleyen bir şey vardı. Bir şey adeta onları takip ediyordu. Hiçbir iz bırakmadan bir kadın kayboldu. Diğer kadınlar çığlıklarını duydukları anda koşmaya başladılar. Ancak birer birer kayboldular. Bir kadının cesedi ormanın derinliklerinde bulundu. Fakat gözleri hala hayatta olan birinin gözleri gibiydi. Hastane bir süre sonra terk edildi. Ancak hastaneye dair hiçbir şey geride bırakılmamıştı. Kadınların kaybolduğu her yer hala bir şeylerin varlığına tanıklık ediyordu. Kasaba halkı hastaneyi unutmaya çalıştı. Ancak o lanet hala orada bir yerlerdeydi. Kadınların ruhları bir şekilde bu hastanede sıkışmış gibiydi. Ama daha büyük bir soru vardı. Bu lanet gerçekten bitmiş miydi? Kasaba halkı hastanenin terk edilmesinin ardından bir süre rahat bir nefes aldı. Ancak bilinmeyen bir şey vardı. O karanlık yer yalnızca fiziksel olarak terk edilmemişti. İçindeki dehşet ve kötülük yıllarca korunduğu gibi devam ediyordu. Hastaneye dair her şey zamanla unutulmuş gibiydi ama karanlık güçlerin gölgeleri orada hala yaşıyordu. Hastanenin içindeki eski tıbbi dosyalar o dönemin doktorlarının yaptıkları korkunç deneyleri ve işledikleri suçları gösteriyordu. Zamanında hastaneye yapılan bazı tıbbi işlemler yalnızca tedavi amacı gütmüyordu. Bir kısmı korkunç insan deneyleriydi. Psikolojik hastalıkların tedavisi adı altında yapılan bu deneyler, hastaların ruhlarını kırmayı, akıl sağlıklarını zayıflatmayı ve onları insanlıktan çıkarma amacını taşıyordu.
Ancak hiç kimse bu tür deneylerin karşılığında nasıl bir bedel ödeneceğini bilemezdi. Bir zamanlar hastanede görev yapan eski bir hemşire, yıllar sonra yaşadığı dehşetli olayları anlatmaya karar verdi. Anlattığına göre hastanede yapılan deneyler sadece akıl hastalarını etkilemekle kalmamış, bir zaman sonra karanlık güçlere de yol açmıştı. Doktorlar bu deneylerde ruhsal sınırları aşarak insan zihninin derinliklerine inmeye çalışmışlardı. Ama ne yazık ki ruhsal dünyaya bu kadar derinlemesine müdahale etmek insanlar için ölümcül sonuçlar doğuruyordu. Bir gün hastanenin bodrum katında çalışan bir grup bilim insanı insan ruhunu manipüle etmek için eski kara büyü kitaplarına göz attılar. Bu kitaplar bir zamanlar kaybolmuş uygarlıkların ölüleri çağırmak ve ruhları kontrol etmek için yazılmıştı. Hemşire o günden sonra hastanenin bodrum katındaki garip olayları fark etmeye başladığını söyledi. O karanlık günde bilim insanları yalnızca hastaların bedenlerine değil, ruhlarına da işkence etmeye başladılar. İşte o gün hastaneye musallat olacak şeytani varlıklar doğmuştu. Başlangıçta doktorlar bu deneylerin yalnızca hastalar üzerinde etkili olduğunu düşünüyorlardı. Ancak bir süre sonra hastaların gözlerinde bir değişim fark etmeye başladılar. Gözleri artık canlı değildi. Bir boşluk vardı. Gözleri başka bir dünyaya bakıyordu. Yavaş yavaş deneylerin sonucu olarak hastaların ruhları zayıflamış, bedenleri adeta birer kabuk haline gelmişti. Fakat bir hastada yaşanan bir olay her şeyin seyrini değiştirdi. Bir kadının ismi bir zamanlar burada çalışmış olan tüm doktorların hatıralarında kalmıştı. Adı Mary idi. Mary, hastanenin en iyi hastalarından biriydi. Zihinsel olarak çok sağlam, akıl sağlığı yerinde bir kadındı. Ancak bir gün ona yapılacak bir deney için çağrıldı. Mary ona ne olduğunu anlamadan kendini birden hastanenin bodrum katındaki laboratuvarın içinde buldu. O günden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Mary'nin üzerinde yapılan deney, hastanede yapılan diğer tüm deneylerden çok farklıydı. Bu deneyde ruhsal bir bağ kurmak, onu bir şeytani güce bağlamak amaçlanıyordu. Fakat işlem sırasında bir hata oldu. Doktorlar Mary'nin ruhunu bir başka boyuta çekmeye çalışırken bilinç dışı bir güç ortaya çıktı. İşte o güç hastanenin duvarlarına nüfuz etti. O anda bodrum katındaki karanlık enerji serbest kaldı ve şeytani varlıklar bu dünyaya adım attılar. Mary'nin bedeni bir süre sonra hastanede ölü bulundu. Ancak bedeni hiçbir zaman tam anlamıyla ölmüş sayılmadı. Çünkü onun ölümünden sonra hastaneye musallat olan bu varlıklar ruhunu ele geçirdi. Mary'nin ruhu bir tür bağla şeytani varlıklarla birleşti ve hastaneye tüm kötülüğü taşımaya başladı. Hastane, Mary'nin ruhunun vücut bulmuş hali gibi her zaman daha karanlık bir hale gelmeye başladı. Bir zamanlar iyi niyetle yapılan tedavi deneyleri artık şeytani güçlere hizmet eder hale gelmişti. Zamanla hastanedeki hastalar gördükleri korkunç varlıkları anlatmaya başladılar. Onlar geceleri odalarının köşelerinde beliren şeytani figürlerden, ışıkların aniden sönmesinden, karanlıkta fısıldayan seslerden bahsediyorlardı.
Ama bu varlıklar sadece ruhları korkutmakla kalmıyor, onları ele geçiriyorlardı. Bir kadının gözleri aniden başka bir dünyaya açılmaya başladığında orada gördüğü şeyler kimsenin tarif edebileceği türden değildi. O kadının ruhu bir süre sonra kayboldu. Hastalar her birinin peşinden bir şeylerin geldiğini hissediyorlardı. Ancak bunu anlatacak kimse yoktu. Hastanedeki her şey değişmeye başlamıştı. O karanlık deneylerin ardından şeytani varlıklar hastaneyi kendilerine ait bir yer haline getirdiler. Birer birer hastalar kayboldu. Mary'nin ruhu hastanedeki her karanlık köşeyi, her odayı kontrol ediyordu. O artık bir şeytandı. Bir zamanlar iyi niyetle yapılmış olan tedavi deneylerinin sonucu onları birer işkenceye dönüştürmüştü. O varlıklar Mary'nin ruhuyla birleşerek hastanede gezinmeye başladılar. Zamanla bu varlıkların etkisi tüm kasabaya yayıldı. Kasaba halkı o eski hastanenin hala var olduğunu, hala bir şeylerin orada saklı olduğunu hissetmeye başladılar. Bir süre sonra o hastanenin laneti kasabayı saracak ve kimse oraya yaklaşmak istemeyecekti. Hastane yıllar sonra terk edilmişti ama içerideki karanlık hiçbir zaman oradan çıkmamıştı. O varlıklar hala bir yerlerde, gölgelerde bekliyordu. Kasaba halkı yıllar önce terk edilmiş olan hastanenin lanetini unutmaya çalışırken korkularının gerçek olduğunu anlamaya başladılar. Her şey kaybolan ilk kişiyle başladı. Kasaba halkı hastanenin çevresinde gizemli olayların ve kaybolan insanların artan sayısını fark etti. Bu olaylar hastanenin karanlık geçmişinden çok uzaklarda değildi. Lanet kasabaya doğru adım atıyordu. Bir gece kasabanın dışında yaşayan yaşlı bir çift sabahın erken saatlerinde tarlalarına gitmek üzere yola çıktıklarında korkunç bir manzarayla karşılaştılar. Toprak eski bir kırmızı renkte lekelerle kaplanmıştı ve havada ağır bir koku vardı. Yaşlı adamın gözleri uzun zamandır görmediği ama yakından tanıdığı bir şeyi fark etti. Olay yerindeki izler hastaneye aitmiş gibi görünüyordu. Kadın ve erkek cesetleri bulduğunda bedenleri inanılmaz bir şekilde şekilsizleşmişti. Her biri sanki bir güç tarafından bükülmüş, deformasyona uğramıştı. O korkunç sahne kasaba halkının uykularını kaçırmaya yetecek kadar etkili oldu. Ama daha da tuhaf olan şey bedenlerin karanlık bir şekilde sanki kendileri de oraya bir mesaj bırakmışçasına yerleştirilmiş olmalarıydı. Çiftin korkuyla kasabaya dönmesi uzun sürmedi. Hızla geri döndüler. Ancak artık kasaba halkı kasabayı tehdit eden bir şeylerin olduğunu hissetmeye başlamıştı. Çiftin anlatmaya çalıştığı dehşet verici görüntüler kasaba halkı için uyanış olmuştu. Ama kasabanın ileri yaştaki insanları ve büyükleri korkularını gizleyerek daha önce yaşadıkları bazı eski efsaneleri hatırlamaya başladılar. Eski kasaba sakinlerinden biri kasabayı terk etmeden önce anlatılan bir efsaneyi hatırladı. Hastaneye dair anlatılan bazı şeyler vardı. Ruhları terk edilmiş bedenlerin yer aldığı bir kapı. O kapı bir zamanlar şeytani varlıkların geçiş yaptığı bir alanmış. Bu varlıkların zamanla kasaba halkına musallat olduğu ve kasabayı terk etmeyen bir lanet bıraktığı söylenirdi. Kasaba halkı birbirlerine gizlice korkularını anlatmaya başlamıştı.
Birçok kişi gece yarıları tuhaf sesler duyduğunu iddia ediyordu. Özellikle geceleri kasabanın dışındaki ormandan gelen garip sesler uzun süredir hiç kimseyi rahatsız etmeyen o eski hastanenin yakınlarındaki ormandan duyuluyordu. Kimse oraya gitmeye cesaret edemiyordu çünkü anlatılanlara göre bir zamanlar hastanede yapılmış deneyler sonucu şeytani varlıklar orada hapsolmuştu. Bir akşam kasaba meydanına toplanan birkaç cesur kişi son bir çare olarak ormanı ve hastaneyi araştırmaya karar verdiler. Bu karar kasabanın huzurunu kurtarmak için bir umut ışığıydı. Ormana ve hastaneye gitmeye kararlı olanlar arasında kasabanın cesur gençlerinden birkaç kişi vardı. Ancak bu yolculuk onları sadece korkunç bir gerçeğe değil, aynı zamanda şeytani varlıkların varlığının gerçeğine de yaklaştıracaktı. Gece yarısı kasabanın dışına doğru yola çıktılar. Ormanın derinliklerinde ay ışığının bile girmekte zorlandığı bir yer vardı. O bölge karanlık ve soğuktu. Adımlarını hızlandırarak ilerlemeye devam ettiler. Ağaçların arasındaki boşluklardan gelen hışırtılar ve uğuldamalar kasaba halkının korkusunu daha da arttırıyordu. Gittikçe daha fazla yalnızlaşıyorlardı ve her an daha da tuhaflaşan sessizlik onları huzursuz ediyordu. İlerledikçe kasaba halkından biri tuhaf bir gölge fark etti. Gölge ağacın ardında duruyor gibiydi. Yavaşça, dikkatlice ilerlediler. Gölgeler giderek daha netleşmeye başladığında içlerinden biri korkuyla bağırdı. "Bir şey var." O anda karanlık bir figür büyük hızla hareket etmeye başladı. Birkaç saniye sonra figür yok oldu ve ortada hiçbir şey kalmadı. Geriye dönmeye karar verdiklerinde kasaba halkı ormanın derinliklerinden gelen fısıldamaları net bir şekilde duymaya başladı. Sadece fısıldayan bir ses değil, aynı zamanda bir gücün onları izlediğini hissediyorlardı. Evet, bir şey onlara göz kulak oluyordu. Bir an sonra kasaba halkı ormanın içinde kaybolan birisinin sesini duydu. Yavaşça ilerlediler ama o kişi bir türlü görünmüyordu. Kaybolan kişi kasabaya geri dönmeyen bir kadındı. Kasaba halkı cesurca kaybolan kadını aramaya devam etti ancak geceyi ormanda geçirmek zorunda kaldılar. O gece kaybolan kadının ölü bedeni hastaneye en yakın alanda bulundu. Bedeni korkunç bir şekilde bükülmüş, içinden bir şey çıkmaya çalışıyordu. Bedeni nehrin kenarına terk edilmişti ve kasaba halkı orada karanlık bir şeyin varlığını hissetmeye başladı. Kasaba halkı lanetin büyüdükçe kasabayı saran korkunun içinde adım adım çöküşe sürükleniyordu. Şeytani varlıkların etkisi sadece kaybolan insanlarla sınırlı kalmıyor, kasaba atmosferini adeta boğuyordu. Birçok kişi geceleri evlerinin içinde dahi huzur bulamıyordu. Her köşe, her gölge, her uğultu korkutucu bir mesaj taşıyordu. Kasabanın en yaşlıları yıllarca süren korku dolu hatıralarla bu tür lanetlerin zamanla daha da derinleştiğini ve kurtuluşun tek yolunun kaçmak olduğunu biliyorlardı. Kasaba halkının içine düştüğü bu umutsuzluk herkesin sonunda aynı fikre ulaşmasına neden oldu. Kasaba terk edilmeliydi. Ancak bu karar bir çıkış yolu olmanın ötesinde kasabanın sonu olabilirdi.
Bir sabah kasabanın meydanında korku içinde toplanan insanlar yaşadıkları yerden tamamen ayrılmayı kabul etti. Herkesin gözlerinde aynı korku vardı. Kasabayı terk etmek bir yandan özgürlük gibi görünse de diğer yandan bir şeyleri kaybetmek anlamına geliyordu. Ancak kimse geriye bakmak, geçmişin yükünü taşımak istemiyordu. Korkunun içinden kurtulmak için tek çare kasabayı terk etmekti. Kasabanın her köşesinde kaybolan ruhların, şeytani varlıkların lanetini sürdürdüğü düşüncesi herkesi harekete geçirmeye yetti. O günün akşamı kasaba halkı eşyalarını toparlamaya başladı. Çiftliklerin kapalı kapıları, terk edilmiş evlerin içinde yankılanan korku kasabanın her köşesini sarıyordu. Herkes bir an önce yola çıkmak istiyordu ama adımlar hala kasabanın üzerine çöküntü gibi yerleşen korkuyu taşıyordu. O gece kasaba ilk defa tamamen sessizdi. Sokak lambalarının sönük ışıkları kasabanın uğursuz havasını daha da koyulaştırıyordu. Herkes kimsenin bilmediği yerlere gitmeye karar verdi. Ama kasaba gitmeleriyle rahatlamayacak, yeni bir felaketin hazırlığını yapıyor olacaktı. Kasaba halkı yola çıktığında birçoğu güvenli bir yere gitmeye, bir kısmı ise şehir merkezlerine doğru yönelmeye karar vermişti. Ancak kasabadan ayrılan her grup bir şekilde şeytani varlıkların etkisi altına girmeye başladı. Birkaç saat sonra ilk kayıp haberi geldi. Yola çıkan bir grup kasabaya yakın bir ormanda garip ışıklar gördü. Bir süre sonra bu ışıkların hiç de güvenli olmadığını fark ettiler. Her biri bir şekilde kaybolmuştu. Ardında yalnızca korkunç bir sessizlik ve dağılmış eşyalar kaldı. Yolculuklar sırasında kasaba halkı arka planda bir şeylerin yanlış gittiğini hissetmeye başlamıştı. Sanki her şey kasabanın terk edilmesiyle bir şekilde onları takip ediyor gibiydi. Geceyi birkaç kilometre uzaktaki küçük bir köyde geçirmeye karar verdiler. Ancak köyde bulunan herkes kasaba halkının yaklaşan tehditlerini hissetmişti. O gece kasaba halkı bir arada olmalarına rağmen hala lanetin devam ettiğini düşündü. Kadınlar ve çocuklar korku içinde birbirlerine sarıldılar çünkü kasabaya adım atan herkesin karanlık bir ruh tarafından izlenmeye devam ettiğini biliyorlardı. Ertesi sabah kasaba halkı kasabayı terk ettikleri anda şeytani varlıkların da harekete geçtiğini fark ettiler. Geride bıraktıkları kasaba artık daha fazla hapsolmuş ruhla dolmuştu. Kasabanın laneti kasaba halkından bağımsız olarak kendi yolunu bulmuş ve onları peşinden sürüklemişti. Ormanda kaybolanların ruhları kasabanın terk edilmesinin ardından daha da belirginleşmişti. İnsanlar nehir kenarında, kasabanın dışındaki ağaçların arasında garip silüetler gördüler. Şeytani varlıkların kasaba halkını izlemeye devam ettiği kesindi. Terk edilen kasaba bir tür ruhsal hapishaneye dönüşmüştü. Ancak kasaba halkının korkuları yalnızca kasaba ile sınırlı değildi. Şeytani varlıklar terk edilen kasabanın ruhunu alıp kasaba halkının geride bıraktığı her adımı takip ediyordu. O kasaba adeta yaşayan bir kabus gibiydi. Her bir sokak, her bir ev, her bir mezar lanetin başka bir yüzünü taşıyor gibiydi.
Ve kasaba halkı hiçbir yere gitse de hiçbir zaman gerçekten kurtulamayacaklarını biliyorlardı. Kasaba onlara musallat olmaya devam edecekti. Bir gece kasaba halkı büyük bir korku içinde yollarına devam ederken birdenbire herkes bir arada durdu. Bir anda birinin gözleri kararmış, sesleri ise korkunç bir şekilde değişmişti. Kasabanın terk edilmesinden sonra bile şeytani varlıklar hala onların peşindeydi. Onlar bir şekilde kasabadan kaçan her kişiyi izliyor, her adımlarını takip ediyorlardı. Lanetin etkisi o kasabadan çıkan her ruhu ve bedeni etkisi altına alıyordu. Kaçan kadınlar, kaybolan erkekler, terk edilen çocuklar hepsi birer birer şeytani varlıkların kurbanı oluyordu. Halk karanlık bir geleceğe doğru sürüklenirken şeytani varlıklar hiç olmadığı kadar güçlüydü. Kasabanın terk edilmesi sadece yeni bir başlangıç olmuştu. Kasaba halkı kaçıp gitse de o karanlık yer hiçbir zaman geride kalmayacaktı. Şeytani varlıklar kasabanın eski topraklarında hala varlığını sürdürüyordu. Kasaba halkı terk ettikleri kasabayı geride bırakmak istese de onların kaçışı sadece şeytani varlıkların gücünü artırmıştı. Birçok kişi güvenli bir yer arayarak kasaba dışına gitse de geriye bıraktıkları boş ve terk edilmiş topraklar kasabanın lanetini daha da derinleştirmişti. Şeytani varlıklar kasaba halkı uzaklaştıkça daha da güçlendi. Adeta orada hapsolmuş ruhları serbest bırakıyorlardı. Şeytani varlıklar kasabanın içindeki ve çevresindeki her bir karanlık köşe ve her bir terk edilmiş evin içine yerleşmişti. Her geçen gün kasaba daha da karanlık bir hale bürünüyor, terk edilmiş evlerin içinde korkunç sesler duyuluyordu. İnsanlar terk edilen kasabanın çevresine yaklaşmaya bile cesaret edemiyorlardı. Nehir kenarında, eski hastanenin etrafında, kasabanın mezarlığındaki taşların üzerinde garip semboller belirmeye başladı. Bu semboller, şeytani varlıkların etki alanını genişlettiğini, kasabanın her köşesinde başka bir varlığın güç kazandığını gösteriyordu. Bir gece kasaba halkından birkaç kişi terk ettikleri yeri bir kez daha görmek için geri dönmeye karar verdiler. Çoğu kasabanın terk edilmişliğinden bir şeyler bulup eski eşyaları almak veya sadece kaybolanlara ne olduğunu öğrenmek istiyordu. Ancak kasabaya yaklaşırken bir şey fark ettiler. Kasaba tamamen farklı bir hale bürünmüştü. Burası artık sadece terk edilmiş bir yer değildi. Şeytani varlıklar kasabanın karanlık ruhlarını özgür bırakmış ve her birini daha güçlü kılmıştı. Bir grup cesur insan kasabaya yaklaştığında büyük bir gürültüyle yer sarsıldı. Kasabanın gökyüzü turuncu ve kırmızı renklere bürünmüş, kasabanın etrafındaki ormanda bir ışık patlaması olmuştu. O an kasabaya yaklaşan insanlar geriye dönmek istediler ama bir şekilde etraflarını sarıp onları çaresiz bırakacak bir güç vardı. Her adımlarında kasabanın çevresindeki gölgeler daha da belirginleşiyor, kasaba halkı tarafından terk edilmiş ama artık kadim bir güce sahip olan her bir yapı kasvetli bir karanlıkla sarmalanıyordu. İçlerinden biri kasabanın içine girmeyi başardı. Ancak her adımıyla birlikte kasabanın laneti büyüyordu.
Evin birine adım attığında camlardan el silüeti belirdi. Diğer adımlarını atarken kapıların ardında hayaletimsi figürler ona gözlerini dikmişti. Bu varlıklar kasaba halkını bir zamanlar terk ettikleri için öfkeliydi. Artık onlardan intikam almak için hazırdılar. Kasaba terk edildikçe lanet daha da güçlü hale gelmişti. Bir anda kadının etrafındaki duvarlardan karanlık bir sis yükselmeye başladı. Sis yavaşça şekil almaya ve korkunç bir varlığa dönüşmeye başladı. O varlık hastanede yıllarca işkenceye uğramış, ölü bedenlerin ruhlarından güç almış, kasabanın terk edilmesinin ardından serbest kalan şeytani varlıkların ta kendisiydi. O varlık kasabanın ruhunun bir parçasıydı ama artık tek başına hüküm sürüyordu. Kadın korkusuzca bir kaçış yolu aradı. Fakat her köşe, her sokak, her kapı ona yeniden o şeytani varlıkları gösteriyordu. Karanlık varlıklar kasabanın her bir köşesine yerleşmiş, kasaba halkının hatıralarını silmek için çaba harcıyorlardı. Eski hastaneye İlnomiti'ye yaklaştığında oranın da başka bir varlık tarafından ele geçirildiğini fark etti. Şeytani güçler bu hastaneyi eski bir zindan gibi kullanmış, kasaba halkının ruhlarını hapsetmek için bir yer haline getirmişti. Kadın karanlıkla sarılmış hastaneye girdiğinde şeytani varlıklar birer birer ortaya çıkmaya başladı. Şeytani figürler kasabanın terk edilmesinin ardından kasabaya musallat olmuştu. O varlıklar kasabayı tamamen ele geçirerek insanları ruhsal olarak yok etmek için her türlü yöntemi kullanıyorlardı. Efsanelerde anlatıldığı gibi hastane aslında bir geçiş kapısıydı ve varlıklar sadece kasabaya değil çevredeki tüm bölgelere de yayılmak istiyorlardı. Kadın bu varlıklarla savaşmaya çalışırken şeytani varlıklar onun etrafını sardılar. Bir anda kasabanın etrafındaki ağaçların üstünde, terk edilmiş evlerde kaybolan ruhlar yeniden şekil almaya başladı. Ruhlar, kasaba halkının bir zamanlar terk ettiği topraklarda çaresiz bir şekilde hapsolmuşlardı. Artık onları şeytani varlıklar serbest bırakmış ve ruhlarını emmek için her fırsatta saldırıyordu. Kasaba halkının terk ettiği yer artık bir kabusa dönüşmüştü. Şeytani varlıklar kasabanın karanlık köşelerinden, terk edilen evlerden ve hastaneden güç alarak yükseliyor, kasaba halkının geri dönmesini engelliyordu. Fakat en korkutucu şey, kasabanın terk edilmesinin ardından şeytani varlıkların sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da halkı ele geçirmeye başlamasıydı. Şeytani varlıklar kasaba halkının ve çevredeki insanların ruhlarını tamamen kontrol altına almak için her fırsatı değerlendiriyordu. Kasaba bir ruhsal hapishaneye dönüşmüş, lanet her geçen gün daha da derinleşmişti. Her geçen dakika kasaba halkı bu karanlık gücün içinde kayboluyordu. Kasaba halkı, kasabayı terk ettikleri günden beri geride bırakmayı umdukları her şey peşlerinden gelmeye devam etti. Şeytani varlıklar kasabanın karanlık topraklarına hapsolmuş ve artık hiçbir şeyin onları durduramayacağını biliyorlardı. Kasaba terk edilse de bu topraklar bir kez lanetle sarılmıştı ve kasabanın terk edilmesi sadece karanlık gücün daha da kuvvetlenmesine neden olmuştu.
Kasaba halkı uzaklaştıkça şeytani varlıklar kasabanın içinde daha fazla güç kazanıyorlardı. Artık hiçbir yer güvenli değildi. Kasaba halkı bir kez daha gözlerini korkunç gerçeğe açtı. Kasaba, bir zamanlar hayatın yaşandığı, çocukların koştuğu, köylülerin pazar kurduğu, insanların huzur içinde yaşadığı bir yerken artık her şeyin tersine dönmüş olduğunu fark ettiler. Her adımda kasabanın eski karanlıkları, kaybolan ruhları, o eski hastanenin içinde yıllarca hapsolmuş olan şeytani varlıklar tekrar ortaya çıkıyordu. Kasaba halkının her bir bireyi kasabanın terk edilmesinin bir çözüm olmadığını ve lanetin daha da derinleştiğini anlamıştı. Kaçmaya çalışan her ruh, şeytani varlıkların elinde birer oyuncak haline gelmişti. Bir gece kasabanın dışında yol alan bir grup insan kasabanın terk edilmiş sınırlarına yaklaştıklarında birdenbire her şeyin bambaşka bir hale büründüğünü fark etti. Gecenin derin karanlığında yavaşça kasabanın silüeti belirmeye başladı. Bu, kasabanın yeniden ortaya çıkışının bir işaretiydi. Her şey tıpkı bir zamanlar olduğu gibi kasabanın eski görüntüsüne kavuşmuştu. Ama bu kez kasaba tamamen farklıydı. Kasabanın içinde hayaletimsi varlıklar dolaşıyor, her bir köşe karanlık bir güçle sarılmıştı. Kasaba bir zamanlar terk edilen topraklardan şeytani varlıkların hüküm sürdüğü bir kabusa dönüşmüştü. Kasabanın içi tamamen sessizdi. Ancak o sessizlik kasabanın gövdelerinde ve her köşesinde hayaletlerin yankılarının olduğu bir tür kabus gibi karanlık bir sesle yankılanıyordu. Her adımda kaybolan ruhların çığlıkları duyuluyordu. O eski hastanenin duvarlarından sızan karanlık bir duman kasabanın her yerine yayılıyordu. Bu, kasabanın terk edilmesinin, lanetinin şiddetle geri döndüğünün bir işaretiydi. Kasaba artık tamamen şeytani varlıkların eline geçmişti. O gece kasabaya yaklaştıklarında yolda yürüyen grup kasabanın sınırında bir şey fark etti. Her adımda karanlık figürler görünmeye başladı. Kasabanın ruhları, ölüler ve kaybolanlar kasabanın terk edilmesinin ardından yeniden hayata döndürülmüş gibi görünüyordu. Şeytani varlıklar kasabanın ruhlarını almaya devam ediyordu. O an kasabaya girmeye çalışan insanlar aniden bir çaresizlik içine düştüler. Gözleri kararmaya, nefesleri kesilmeye, bedenleri soğumaya başladı. Her birinin ruhu kasabanın karanlık yüzeyine çekiliyordu. Kasaba bir tür sonsuz döngüye girmişti. Kimse kasabadan kaçsa da nehir kenarındaki ormanda, terk edilmiş hastanenin duvarlarında ya da kasabanın sokaklarında güvenli değildi. Şeytani varlıklar kasabadan kaçanları buluyor ve onları birer birer çekip alıyordu. Her bir kaybolan ruh kasabanın varlıklarını daha güçlü kılıyor, karanlık gücü besliyordu. Bir kadının, kasaba halkından birinin son çığlıkları kasabaya yankılandı. Bu çığlık kasabada duyulan ilk ses değildi. Çünkü kasabanın içine yerleşen şeytani varlıklar bir zamanlar burada yaşayan tüm ruhları çağırarak onları serbest bırakmışlardı.
Kasaba halkı artık o çığlıkları duyabiliyor, bir zamanlar yaşadıkları her anı tekrar tekrar yaşıyorlardı. Kasaba ne de olsa terk edilemezdi. Lanetliydi. Herkes ruhsal bir hapishaneye dönüştürülmüş ve karanlık güçlerin esiri haline gelmişti. Kasabanın her köşesi, her sokağı, her binası artık birer tuzak haline gelmişti. O eski hastane, şeytani varlıkların merkezi olarak dönüştürülmüştü. Orada kasaba halkının kaybolanları hapsolmuş ve kaybolan ruhların her biri hastanenin karanlık koridorlarında hapsolmuştu. Hastane, ölülerin ruhlarını işgal ederek kasabaya yeni varlıklar eklemeye devam ediyordu. Bu kabus kasaba halkının terk ettiği yerin her zaman geri geleceğini, hiçbir zaman özgür olamayacaklarını gösteriyordu. Şeytani varlıklar kasabaya son bir darbe vurdu. Kasaba karanlık ve korkunç bir şekilde sonsuza kadar lanetli kalacaktı. Kasaba halkı birer birer şeytani güçlerin oyununa gelirken kasaba artık bir mezara dönüşmüştü. Ne bir ses ne bir hareket vardı. Her şey ölüydü ve kasaba şeytani varlıkların sonsuza kadar hüküm süreceği bir yer olmuştu. Kasaba artık bir hayalet kasaba haline gelmişti. Şeytani varlıklar kasabanın içinde hüküm sürmeye devam ederken kasaba halkının ruhları da birer birer kayboluyordu. Terk edilmiş kasaba sonsuza kadar lanetli kalacak ve bu karanlık yerde kimse huzur bulamayacaktı. Artık kimse kasabaya yaklaşamazdı. Kasaba lanetle sarılmış, şeytani varlıkların egemenliğinde bir kabus diyarına dönüşmüştü. Terk edilmiş kasaba yavaşça yok oluyordu. Ancak bir şey kesindi. Kasaba sonsuza kadar lanetli kalacaktı.